Fem-i Muhsin Bölüm 318, Sayfa 1029. Melekut, ceberut, bunlar senin için bir perdedir. İltifat etme. Mülk, alimin şeytanıdır. Melekut, arifin şeytanıdır. Ceberut, vakıfın şeytanıdır. Bunlardan birine razı olan benim katımdan kovulmuş sayılır. Ben bu alemdeyim desen kovulmuş olursun buyuruyor. Allah'ın lütfuna karşı hiçbir şeyi kabul etmeyeceksin. Bunları alimime söylüyorum. Sen ne istersen veririm ama anladığında iş işten geçmiş olur. Ey Gavs-ı Azam! Mücahede müşahededir. Müşahede bir denizdir. Bu denizin balıkları orada bekleyenlerdir. Müşahedeye girmek isteyen kimsenin mücahedeyi seçip beğenmesi gerekir. Çünkü mücadele müşahedenin aynısıdır. İstekleri için mücahede lazımdır buyuruyor Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri. Ey gönül! Denizlere açılma ama açıldıysan tufanlara teslim ol buyuruyor. Bize gelen her kardeş aynıdır. Eski ve yeni diye bir ayrım yoktur. Bazı yeni gelen kardeşleri hemen kabul ederiz. Bazılarını ise bekleriz. Bu kardeşler arasındaki fark, maneviyatı kabul etme noktasından gelir. Fikren ve gönül bakımından tam teslimde değilse, bu anlatılanları kabul etmemesi yüzünden eksik kalır. Kabulde olanların muhabbet bakımından arasında bir uygunluk var demektir. Kabulde olanlarda terakki hızlı olur. Bu, kişiler arasında bir anlaşma olmasındandır. Bu noktaları tam idraka gelmek için muhabbetin tam olması şarttır. Kişi maneviyata talip olduysa her şeyi kabul etmelidir. Mürşidin nasıl bir adam olduğunu görmek için maneviyata geliyorsa bir şey alamaz. Maneviyata Allah rızası için girilir. Herkes bir yere giriyor diye maneviyata girilmez.
Maneviyat bir kulüp değildir. Orada üzüntü de vardır, sevgi de vardır, halden hale geçişler vardır. Bunlara katlanılır. Çünkü Allah rızası talep edilmektedir. İşte o zaman o kişi mücahit olur. Bir kardeşimiz tarihi bir zatın torunudur. Beni uzaktan tanıyor ama bana gelmiyordu. Bir gün manasında amcasını görmüş. Ona neden Vedat Bey'e gitmiyorsun demiş. Ona vereceği kitapları da tespit ettirmiş. Onları Vedat Bey'e ver de ben de huzur bulayım. Benim sevgimi ve muhabbetimi de bildir. Ellerinden öptüğümü söyle demiş. Nihayet geldi. Bunları bana iletti. O günden beri gelir. Bugün fiiliyatla yürüyoruz. Ama zahmet olacak ve mücadele edeceksin. Allah yolunda mücadele edilir. O zaman mücahit olunur. Allah'ın istedikleri ve istemedikleri için de mücadele edilmelidir. Kişi Allah rızası için Allah'ımızın yasaklarına tam riayet eder, onun ilahi şeriatına uyarsa, Allah rızası için mücahit olur. Her şeyi yapacaksın, dolandırmadığın adam kalmayacak, kumar oynayacaksın, içki içeceksin, sonra ben maneviyim diyeceksin. Peki neyin mücadelesini veriyorsun? Bu nasıl olacak? Bu yolda bu akılla mücahit olamazsın. Sana göre olur gibi görünür ama olmaz. Allah ne kadar sabırlı, görüyorsunuz. Kişi manevi hakikatleri gördükten sonra maneviyata daha da sarılması gerekir. Mücadeleden kaçmak değil, dört elle sarılmak gerekir. Peki neyle? Evvela nefsinle. Sonunda ben ve peygamberim galip gelecektir buyuruyor. Allah ile beraber olanlar galip gelir. Ey Gavs, bana en sevgili olan anası, babası, evladı olduğu halde kalbi benimle meşgul olan kimsedir. Onların üzüntüsünü taşımaz. Öylesinin de dengi bulunmaz. Anne, baba ve evladını artık Allah ile beraber sever. O sevgi doğrudur. Anne, baba ve evladını en çok seven manevi yolda olan insandır. Ama şimdi sevgi doğrulmuştur. Onları Allah'ın bir vediyası olarak kabul eder. Öylece sever. Evlat da onu sever. Gerçek sevgiye ulaşmış olur.
Baba yokluğunu hissetmeyen kimse vahdaniyet ve ferdaniyet lezzetini bulamaz. Sevgili Efendimiz zamanında anam babam sana feda olsun ya Muhammed denirdi. İnsan dünyaya gelir, evlenir, çoluk çocuğa karışır. Anne olur, baba olur, evlat, kardeş, torun, dede zevklerini, sevgilerini tadar. Bütün bu sevgilerin üstünde, bu sevgileri veren Allah'ı düşünür. Bütün bu sevgileri Allah'ta cem eder. Bir kişiye kapılır, onun sözüne karşı gelemez derler. Ancak bir yerde dinlemez, Allah yolunda. Yani baba, oğlu namaz kılıyorsa ona namaz kılma derse, çocuk onu dinlemeyip namazını kılarsa makbul olur. Bütün bu sevgileri Allah'ta cem ettinse, o zaman gerçeğe ulaşmışsın demektir. Ey Gavs! Bana bakmak istediğin zaman, benden başkası bulunmayan bir gönül seç ki beni bulasın. Yani hak yakınlığı bulmuş, ilahi sohbete ermiş, halka dönmüş olan bir gönül ehli bul ki beni müşahede edesin. Çünkü ben yere göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Kalbi mümin Beytullah sırrı. Mümin kalbi Beytullah'tır. Halbuki namaz kılındığında Kabe'ye dönülüyor. Demek gerçek Kabe insanı kamilin gönlüdür. O gönül ehlini bulduysan, o gönle muzaf olarak teveccüh et. Sen Kabe yönünü bulmak için tesbih elinde aşağı doğru sallandırarak tutarsan, Kabe istikametini gösterir. Ama o tesbihi insanı kamilin yanında tutarsan, tesbih insanı kamilin gönlüne döner. Kabe de insanı kamil gönlüne işarettir. Benden başkası bulunmayan bir gönül seç ki hakikate varasın. Miraç hakkında benden bir şey istiyorsan, benden başka her şeyden sıyrılıp yükselmektir. Hiçbir şeye iltifat etmemektir. Sağa sola iltifat etmemektir. Yalnız ve yalnız bana iltifat etmektir. Miraç, kişinin Allah olduğunun idrakına varmasıdır, buyuruyor Pirimiz. Nitekim Hazreti Ali Efendimiz'e Miraç'ta Rabbimiz sordu. Kimsin? Sensin, dedi Hazreti Ali. Yani kişinin kişiliğinin de Allah'a ait olduğunu anlaması ve bunu yaşaması Miraç hakikatine varması demektir.
Burada bir açıklama yapalım. Kişi Miraç'ta Peygamber Efendimiz'e Musa akıl verdi diyor. Ne kadar da hakikate uzak. Bunlar sonradan icat edilen şeylerdir. Kişinin Allah olduğunun anlatımı Miraç olduğuna göre nerede o üçüncü şahıs? Peygamber Efendimiz miracında Sidretül Münteha'da bir ağacın yanındayım. Orada Cebrail Aleyhisselam bana dedi ki, ben buradan ileri geçemem. Neden Cebrail kardeşim? Neden benimle gelmiyorsun dedim. Ben senin nurundan halk oldum. Yanarım, geçemem karşılığını verdi. Peygamber Efendimiz miracı hakkında buraya kadar geçtiği tüm göklerdeki kişi ve olayları anlatmıştır. Bundan sonra anlatmaya mezun değilim, bundan sonra konuşamam buyurdu. Başka hiçbir bilgi vermemiştir. Peygamber Efendimiz hiçbir bilgi vermediği halde bu hadisi söyleyenler bunu nereden bulup da günümüze kadar getirmişler? Mevlid'de de Miraç'ta mealen, lafsız, sözsüz ve kelimesiz olarak konuştular diyor. Sen olan da benim ey Muhammed buyurdu. Ve o gönle indireceğini indirdi. İndirdi kelimesi bile burada mümkün değil. Zaten kendisiydi. Kendisinden kendisine açıldı. Beni gören Hakk'ı gördü buyurdu. Sonra da sen araya Musa'yı koydun. Bu yüzden bunlarla anlaşamıyoruz. Bu hadis Yahudi'den dönen sadece bir kişi tarafından nakledilmiştir. Halbuki hadisler birçok kişiler tarafından gelince daha bir doğruluğu kabul edilir. Zaten bu hadislerde de bir tuhaflık var. Şöyle ki, Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz yanına aldı. 20 sene boyunca yetiştirdi. Her zaman beraberdi. Hazreti Ali Efendimiz, sevgili Efendimiz'den 50 adet hadis nakleder. Ebu Hureyre Peygamberimiz Hakk'a yürümeden 3 sene evvel mülaki olmuş, 60 bin adet hadis nakletmiş. Bunda bir tuhaflık var. Yani Peygamber Efendimiz bütün hadisleri beklemiş de Ebu Hureyre'ye mi nakletmiş? Bunları şimdilik bırakalım. Sayfa 1032.